Bir haberi. Çin'de yeni bir virüs tespit edildi. Bir kişi hayatını kaybetti. Koronavirüsten çok çok farklı bir virüs. Zira fareden insanlara geçtiği yönde. Yeni tespit edildiğine yönelik çeşitli iddialar var. Daha önce olduğuna ilişkin çeşitli iddialar var. Dolayısıyla bu konu hala teyide muhtaç ama aldığımız bilgilere göre Çin'in Shantung eyaletinde bir kişi otobüs seyahati sırasında hayatını kaybediyor. Bunun üzerine bir inceleme yapılıyor ve o kişi de farelerden insanlara geçen hantavirüs isimli bir virüsün tespit edildiği bildiriliyor. Çin'de farelerden insanlara bulaşan hantavirüs tespit edilen bir kişinin hayatını kaybetmesi yeni tip koronavirüs salgını yani Covid-19'un da çıktığı ülkede yeni salgın endişesine yol açtı. Çin'in resmi yayın kuruluşları ne söylüyor bu konuda diye hızlıca bir baktığımda Global Times'ın haberinde ülkenin batısındaki Yunnan eyaletinde hantavirüs tespit edilen bir kişinin iş için Shantung eyaletine seyahat ederken otobüste hayatını kaybettiği bildirildi. Haberde otobüste bulunan 31 kişiye de test yapıldığı söyleniyor. Global Times'ın haberine göre, daha doğrusu bu haberden sonra sosyal medyada da yeni bir salgın mı çıkıyor şeklinde bir anda endişe verici paylaşımlar yapılıyor. Şu anda da görüyorum Türk Twitter'ında da, Türkiye Twitter gündeminde de birinci sırada hashtag hantavirüs var. Bu konuya ilişkin sanırız pek bir hemen endişeye sevk ettiği için bir bilgi kirliliği var. Dolayısıyla bu konuda ilk gelen bilgiler farelerden insanlara geçen ve zaman zaman tekrarlanan dönemlerde salgına yol açabilen küçük çaplı bir pandemi olarak nitelendirilmemiş. Küçük çaplı zaman zaman bu konuda ölümlerin olduğu bir virüs olarak değerlendirilmiş. Teyide muhtaç elbette. Salgın tehlikesinin olmadığını ama Dünya Sağlık Örgütü net bir şekilde söylemiş görünüyor. İlk oradan Dünya Sağlık Örgütü kaynaklarından gelen ilk açıklamayı da söyleyelim. Bu tip sosyal medya paylaşımlarının önünü şimdiden alabilmek adına. Farelere veya fare idrarı, tükürüğü veya dışkısına temasla insanlara bulaşıyormuş. Hantavirüsler insandan insana bulaşma tehlikesi yokmuş. Bunu baştan söyleyelim efendim. Dünya Sağlık Örgütü'nün kaynaklarının ilk olarak Çin medyasında yapmış olduğu açıklama bu şekilde. Farelere temasla ya da fare idrarı, tükürüğü veya dışkısına temasla insanlara bulaşabiliyor. Akciğer sendromu yaratıyor ve hastalığa yol açıyor doğal olarak. İnsandan insana bulaşmayan hantavirüs salgın tehlikesi yaratmıyor. Dolayısıyla insandan insana bulaşmadığı için bir salgın tehlikesi yok. Ama virüs gündemi o kadar ne derler kabarık ya, çok fazla konuşuluyor. Virüse dair hemen her şey haber oluyor. Dolayısıyla hantavirüs de adıyla beraber şu anda sosyal medyada konuşula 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 belki çok daha fazla gündeme de gelecek ama bir koronavirüs gündemi var. Daha yeni virüs çıkmış vesaire tipi şeylerle daha çok endişeye sevk etmemek lazım. Zaten halihazırda sürecin nasıl yönetildiğine ilişkin çeşitli eleştirilerimizi sıralıyoruz. Bir de buna panik endişe sevk edilmemesi lazım.